Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi beşinci indikatörümüzden size bahsedeceğim. beşinci indikatörümüz fiyat kondisyonu. Astro Trading. Şimdi e, fiyatı ölçüyoruz arkadaşlar. Fiyat düşüyor, çıkıyor. Ölçen bir indikatörümüz var. Oldukça bizim işimizi kolaylaştıran bir e, matematiksel veri. E, bu bizim için önemli. E, dolayısıyla fiyat düşerken e, biri mal topluyor olabilir. Bunların yerlerini tespit etmemiz gerekiyor. E, yani balina hareketlerini, mal topluyor mu, gerçekten satılıyor mu? Yani o anda fiyat yükseliyor ama belki de birisi satıyor olabilir. E, veya fiyat düşüyor ama birisi mal topluyor olabilir. Veya fiyat o anda bir yerde. Peki sağlıklı bir yerde mi? Bunları anlayabilmemiz, yani fiyat daha çıkacak mı yoksa burası son tepe mi? Bunları anlayabilmemiz için gerekli olan bir indikatör. Arkadaşlar bir dakikadan tüm zaman dilimlerinde çalışıyor. Yani e, tüm zaman diliminde çalışıyor. Yalnız sizin şöyle bir mantık kurmanız gerekiyor. Bir, de, bir dakikalık zaman dilimindeki bir e, fiyat kondisyonu bir dakikalıktır. Yani yaklaşık olarak on dakika içerisinde her şey değişebilir. Bir dakika olduğu için on tane mum açıldığında fiyat kondisyonu değişir. E, yani e, bir saatlikteki de beş altı saat sonra değişebilir ya da yedi sekiz saat sonra değişebilir. Yani açılan mumun e, fiyat performansını ölçtüğümüzü unutmayalım arkadaşlar. Yani zaman dilimi e, para katsayısı, yani kar marjı ile ilgili. Zaman her zaman diliminde çalışıyor. Yani şu zaman diliminde çalışmıyor değil yani. Her zaman diliminde çalışıyor. Sadece sizin fiyat kondisyonuna kaç dakikalık zaman diliminde baktığınız çok önemli. E, bunun altını çizeyim. Şimdi burada örneğin mesela Solana'dayım, şu an dört saatlik grafikteyim. Örnek mesela burada baktığımda e, mesela burada fiyatın biz bu özellikle e, fiyat kondisyonunda e, arkadaşlar uyumsuzluklar bizim için bir numaralı önemli. Yani bu birinci sıradaki önem. E, fiyat burada bakın toplandığını görmekteyim. Yani fiyat burada birisi mal topluyor. Fiyat düşüyor ama bakın burada bir balina hareketi var. E, fiyatın burada toplandığını görmekteyim. Şimdi bu in, osilatörde bir sıfır noktası var arkadaşlar. E, sıfır noktası şurada beyaz gri, beyaz olarak işaretlenmiş. E, görmektesiniz tam orta noktada. Bütün fiyat performansını fiyat performansını bunun üzerinde gösteriyor zaten. Burada malı topladığı yer, burada çıkıp sattığı yer. Şimdi e, burada bakıyorum mesela burada fiyatın sıfırın altında, özellikle sıfırın altında fiyat kondisyonunda diplerdeki uyumsuzluklara, sıfırın üzerinde de tepelerdeki uyumsuzluklara bakarak Fiyatın ne durumda olduğunu, yani gerçekten biri alıyor mu satıyor mu, bunu anlamam için oldukça önemli bir indikatör. Ee, şimdi osilatör. Şimdi burada baktığımızda burada birisi fiyat düşüyor çıkıyor. Bu sıfırın altındaki bir uyumsuzluk olduğu için sıfır altındaki uyumsuzluklar bana mal toplamayı söyler. Tabii ki bu osilatör aynı zamanda bizim majör dalga ile çok güzel çalışıyor. Yani minör dalgayla da yani eşleştirebilirsiniz. Veya gezegen e, e, etkileriyle de etkileş, etkileşime sokabilirsiniz. Yani çift e, teyit almanız gerekiyor. Fiyat toplanıyor ama birisi topluyor ama hani bunun dibi neresi? E, genellikle üç tane dip olur. Şey yani üç tane böyle yapar. Genellikle e, fiyat uyumsuzlukları üç tane dipten oluşur. Ama siz yine de bir teyit almak zorundasınız. Bu bazen dört de olabilir. Bazen iki de iki ile de toplayabilir. Yani şimdi bunun net gerçekten bir vers, e, verisi yok. E, mesela örneğin burada da var. Sıfırın altında bakın burada fiyat düşmekte ancak burada çıkmakta. E, dolayısıyla fiyat buraya kadar çıkıp çıktıktan sonra bakın burada bir tepe yapmakta. Yeni bir tepe değil mi? Burada yeni bir tepe var. O tepenin olduğu yere bakıyorum. Bakın en son tepeyi geçememiş. Yani burada fiyat düşmekte. Yani siz her zaman bir tepe olduğunda sürekli indikatöre bakacaksınız. Yani tepeyi geçtim ben burada. Tepeyi geçtim ama burada geçemediysem işlemi sonlandır. Yani bir şey beklemene gerek yok. Çünkü hani ya tamamlarsa kendini sonra. Yok öyle. Tamamlama tamamlama yok. Tamamlama yok. Ee, yok işte uyumsuzluk kendini tamamlıyor hocam. Tamamlamıyor. Bu, bu tamamlamaz. Sen R S I'deki uyumsuzluk tamamlar. Bu tamamlamaz. Yani e, M A C D'deki uyumsuzluk tamamlayabilir. Bu tamamlamaz. Çünkü neden? Bu fiyat kondisyonu. Dolayısıyla ben burada ben zaten ne ölçüyorum? Ben fiyatı ölçüyorum. Yani diyorum ki lan burada ben tepe geçtim. Oğlum ben burada geçtim, tepeyi geçemedim. Yani demek ki bu yalancı fake yükseliş. Yani e, ben geçecek olsaydım burada geçerdim zaten. Geçmeliydim. Niye geçemedim? İşte geçemememin sebebi demek ki ben burada bu, bu fake bir hareket. Bu likidite toplama hareketi. Yani sürekli gözüm bunda olacak. Ee, tek başına bile birçok şekilde kullanılabilir. Yani bakın tekrar anlatıyorum. Bakın burada fiyat geçmiş. Burada niye geçememiş? İsterseniz e, daha verimli anlatabilmek için bir saniye. E, şöyle çizgi çizelim. E, bakın burada mavi çizgiyle çizdim. Şimdi şöyle birazcık incelteyim.
Şu mavi çizgi fiyatın en son yaptığı tepe değil mi? Burası. Peki burada ben buradaysam, burada burayı geçtiysem hemen altta bakıyorum. E ben burada düşmekteyim. O zaman düşeceğim daha. Demek ki orası benim için yer değil. Tamam mı arkadaşlar? Yani o zaman burada bir uyumsuzluk var değil mi? Burada bir uyumsuzluk var. Çünkü neden? Burada bir uyumsuzluk var. Tepelerdeki uyumsuzluklar beni sıfırın altına götürür arkadaşlar. Sıfır altına. Yani fiyat kondisyonunda dibe götürür. Tekrar yeni bir dip yaptırır. Bakıyorum tekrar bakın. Bu adam e, farkındaysanız burada aldı. Bakın burada aldı. Burada sattı. Sonra tekrar burada aldı. Bakın. Burada sattı. Bakın tepede sattı. Ee, şimdi arkadaşlar bakın burada mal topluyor. Yani birisi çok feci bir şekilde mal topluyor ve millete alıp alıp tepeden satıyor. Bu bir balina hareketi. Yani bunları gördüğünüz zaman ki ben şu anda bu osilatöre yeni bir eklenti yaptırmayı hani çalışacağım. Birazcık işler yoğundu. Ee, bu uyumsuzlukları gözle gözle görmeye çalışıyoruz ya. Ee, yazılımcı arkadaşımla konuşacağım. Buna bir uyumsuzlukları grafiğe yansıtabilir misin veya burada gösterebilir misin diye. Yani fiyatla eşleşmeyen yerleri görmek istiyorum. Hani yani de işte yani burada yani burada biri zaten satıyor, alıyor, satıyor, alıyor, satıyor. Yani baksana ben burada dalgayı görüyorum yani. Hani dalgalanmanın nereden, yani birisi oturmuş burada, bir balinanın birisi. Çünkü piyasayı balinalar yönetir. Büyük bir hacimle yönetir. Yani bir güzel burada bizimle oyun oynuyor. Yani fiyatı düşürüyor. Sonra tepeye çıka- çıkıyormuş gibi millete malı oradan ittiriyor. Millete oradan ittirdikten sonra tekrar dipten topluyor. Yani işte büyük paranız varsa bunu yapabilirsiniz ve bunu siz bu indikatörle, bu osilatörle buradaki kondisyonu ölçebilirsiniz. Yani <clears throat> burada net bir şekilde görünüyor mu arkadaşım? Görünüyor değil mi? Yakında bu osilatöre bir e, eklenti yapacağız. Burada görebileceksiniz. Şu anda henüz değil de yani bana yani bir, bir iki hafta içerisinde biz bu osilatöre böyle bir eklenti yapacağız. Ee, yani fiyat kondisyonuna şunu yapacağız yani. Ee, ondan sonra burada e, ben sürekli dip ve tepeyi kontrol ediyorum. Bu osilatörde dikkat edilmesi gereken yer sıfırın altında, yani bir uyumsuzluk varsa sıfırın altına kesinlikle ineceğim. Yani kesin in, inmek zorundayım. Başka türlü düzeltemem. Yani tepede bir uyumsuzluk görürseniz sıfır altına ineceksiniz. Bu şarttır. Hani bu ga- garantidir yani. Tamam mı? Ne demek istediğimi bu videoda öğrendiklerinizi bu osilatörle geçmişe dönük backtest yaparak siz de bu arabaya, arabanın gazına, frenine alışmanız gerekiyor. İlker Hoca dedi diye işlem yapılmaz. Ben size yaptığım çalışmayı, yaptığım icadı anlatıyorum. Tabii ki performans sizde. Yani siz bunu okuyacaksınız. Yani çünkü ben size her dakika arayıp abi işlemden çık, abi işleme gir diyemem. Dolayısıyla Ee, ben fikri bulmakla mükellefim. Siz işlemi açmak veya gereğini yapmakla mükellefsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla herkes işini yapacak yani arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi ben işinizi daha rahat yapabilmeniz için buralara bunları koyacağım. Merak etmeyin. Şimdilik osilatörümüzde böyle bir şey yok. Ee, yani gözle ölçüyoruz onu biz. Ee, yani diyoruz ki burada fiyat düşüyor e, ama burada çıkıyor. Ee, yani burada diyoruz hani burada düşüyor, burada çıkıyor diyoruz. Ee, ondan sonra bakın mesela burada fiyat çıkıyor, burada da çıkıyor. Demek ki fiyat gayet iyi, sağlıklı yani. Ancak bakın burada yeni bir tepe yaptık ve burada hala çıkamadık ama sıfırın altındayız. Yani sıfırın altında olan bir şeyi sen tepe, yani buranın, yani sen buranın tepesiyle buranın dibini, yani bu da hala sıfırın üstüne çıkmadı yani. Ölçemezsin. Yani bunun sıfırın üstüne çıkmasını beklemen gerekiyor. Tamam mı? Ee, yani o zaman daha az zaman dilimlerinde ölçüm yapman gerekiyor. Tamam mı? Mesela şöyle yapacaksın. Ben bir saatlik zaman dilimine kaydım. Çünkü dört saatlik zaman diliminde şu an tepeyi ölçemiyorum. O zaman alt zaman dilimine kaydım. Bakın burada e, ben tepe yaptım. Yeni bir tepe yaptım değil mi? Yeni bir tepe yaptım bakın. Tepeyi görüyorsunuz. Hemen şöyle işaretleyeyim. Yeni bir tepe yaptım değil mi burada? Evet. Yeni tepe yaptığımda burada yeni tepe yaptım mı? Bakın yapmışım. Demek ki sağlıklı. Yani diyorum ki fiyat sağlıklı. Yani normal düzeltme yapıyor. Yani bu bir düzeltme hareketi diyorum. Ee, veya e, ama mesela şu sağlıksız. Neden? Burada yeni bir tepe yapılıyor. Ee, burada yeni bir tepe yapılıyor. Tepe yaptığı anda bakacaksın bakın. Fitili attığı an gözün burada olacak. Aha bu değil. Sağlıklı değil abi. Yani biz sürekli bosslara bakıyoruz. Yani boss sağlıklı değil. Boss sağlıklı değilse değildir. Bitti. Yani net sıfırın altına gideceksin. Yani ne yapacaksın o zaman? Sıfırın altına gideceksin yani yapacak bir şeyin yok. Şimdi burada sen dipler düşüyor, tepeler düşüyor. Burada tepeler çıkıyor. Daha fitili çaktığı an ki tepenin fotoğrafı anın haritası yani sana sonucu verir. Sıfırın altına gideceksin. Başka çaren yok. Sonra burada bakıyoruz. Ha burada birisi mal topluyor. Tamam. Anladın mı? Sen diyorsun ki tamam burada da şimdi biri mal topluyor. Yine burada ne düşüneceksin stop maliyeti olarak? Ne düşüneceksin? Yani fitili çaktı buraya ama tepe yüksekte değil. Hocam buradan tekrar yeni bir tepe yaparsa yapamaz. Bu fiyat kondisyonu. Bak R S I bunu yapabilir. R S I uyumsuzlukları bunu yapabilir. M A C D uyumsuzlukları bunu yapabilir. Bütün uyumsuzluklar bunu yapabilir. Ama fiyat kondisyon uyumsuzluğu bunu yap, yapamaz.
Fitil attığında yani B O S, M S B kırılımlarında B O S, ya M S B diye bir şey yok. B O S hepsi bunlar, tamam mı? Break of Structure. Yani teknik analiz eğitimlerinde size anlatmıştım. Ee, bir tepe geçildiğinde sen fiyatı hangi performansa geçtiğine bakmakla mükellefsin. Fiyatı kaç performansa geçtin? Yani en son tepeyi burada sen geçebildin mi? Geçememişsin. O zaman geri. Anladın mı? Biz B O S'un kalitesine bakıyoruz bu fiyat kondisyonuyla. Bir dakikada bile çalışıyor. Bir dakikada bakın. Bir, gelin bir dakikada çalışıyor mu? Şimdi ben e, indikatörleri tanıtıyorum önce bir, iki, üç, dört, beş diye. Zaten beş indikatörümüz, osilatörümüz var. beş indikatör ve osilatörümüz var. Astro Trading'de kullandığımız. Ha, ileri doğru yeni indikatör yaparsak duyurusunu yaparım. E, ama bunlar birbirleriyle setup oluyorlar arkadaşlar. Yani ikili setuplar halinde kullanabiliyoruz. Hatta ikili, üçlü setuplar da yapabiliyoruz. Dörtlü setuplar da yapabiliyoruz. Şimdi bunları da anlatacağım. Bu video bir seri şeklinde gelecek. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye gidecek. Ee, yani e, stratejiler türetebiliyoruz buradan. Şimdi mesela bir dakikalık grafiğe geldim. Burada çalışmış mı? Evet, aynen çalışmış. Bakın ben burada şu an gözümle hemen yakaladım bile çalıştığı yeri. Bakın görüyorsunuz. Burada fiyatın düştüğünü görmekteyim. Burada birinin mal topladığını görmekteyim. Aynı konu. Yani burada fiyat düz. Bakın e, ve burada fiyat düşmekte. Yani fiyat uyumsuzluğunda birinin burada mal topladığını görüyorum. O zaman bakın tekrar söylüyorum. Sıfırın altındaki dipteki uyumsuzluk önemli. Yani sen sıfırın üstüne çıktıktan sonra dipteki uyumsuzluklara bakmıyorsun. Tepedeki uyumsuzluklara bakıyorsun. Yani bakın indika, buradaki osilatördeki mantık iki bölümden oluşuyor. Fiyat sıfırın üstünde kondisyon yapmaya, sergilemeye çıkıyor. Malı buradan topluyor. Adam burada performans sergiliyor. Tamam mı? Yani bu performans ne kadar? Yani e, bizim ölçümümüz o. Yani biz orada cetvelle, kumpasla bunu ölçüyoruz. Yani diyoruz ki abi B O S yaptı. E, B O S yaptı. Değil mi? Dipte bir uyumsuzlukla başladıysa kesinlikle B O S yapacak. yüzde yüz. Tamam mı? Arkadaşlar. Fiyat kondisyonundan bahsediyorum. Bakın R S I'dakinden bahsetmiyorum. Bu farklı bir formül. Şimdi bunu kesinlikle yapacak. Yapmak mecburiyetinde. Eğer uyumsuzluk varsa tepede uyumsuzluk verene kadar devam edeceksiniz. Yani yeni bir B O S yaptırana kadar. Tamam mı arkadaşlar? Örnek burada geldi. Burada mal topluyor. Sen çakazladın durumu. Aha dedim bu mal topluyor. Tamam mı? Birisi mal topluyor. Sonra baktın. Burada Hemen geliyorsun bak. Tamam mı? En son tepe burada. Bakın çizdiğim yer. Dikkatli bakın. Tepe geçilmiş. Burada geçilmiş mi? Bak geçtiği yeri geçememiş. Demek ki bir tane daha sıfır altı var. Bakın gördünüz mü? sıfır, sıfır, sıfır. Burada tepeler düşüyor. Burada tepeler yükseliyor. Neydi? Fiyat sıfırın üstündeyken tepe uyumsuzluğuna bakıyorsun. Sen burada aldın. Hala daha bakın. Ne oluyor? Bu adam buradan gene toplamaya devam ediyor bakın. En sonunda ne oluyor? Tabii ki bu bir dakikalık grafik arkadaşlar. Bu bir dakikalık grafik. Bakın burada da çok iyi çalışıyor. Ya burada en iyi ama en iyi rahat. Yani sen burada grafik zaman dilimlerine sürekli şey atman lazım. Yani devriye atman lazım. Yani bir dakikaya bakıyoruz, beş dakikaya bakıyoruz, on beş dakikaya bakıyoruz, otuz dakikaya bakıyoruz sürekli. Ya diyoruz ki otuz dakikada uyumsuzluk var, bir dakika çalışmak üzere. Yani ben burada otuz dakikada gördüğüm uyumsuzluğu anında gider orada işaretlerim. Tamam mı arkadaşlar? Ee, orada işaretlerim. Hep sürekli burada uyumsuzluklara bakıyoruz. Ee, bu uyumsuzlukları da, majör dalgayı koyun, ayna gibi çalışıyor. Muhteşem. Majör dalganın beyazıyla bunu bu uyumsuz, yani bu e, fiyat kondisyonunu muhteşem çalıştırırsınız. Nasıl çalıştırdığınızı anlatacağım ileriki videolarda. Bunlar strateji. Ufuk, ufkunuzu açmak için videolar. Tabi bu videoyu dışarıda da yayınlamış olabilirim. Dışarıda bizi izleyen arkadaşlar bizim hangi araç gereçleri kullandığımızı görmeleri açısından dışarıda yayınlamış olabilirim. İndikatör dışarı açık durumda değil arkadaşlar. Bu indikatörleri sadece e, Esoteric Market Net üzerinden gelerek bu e, paketi bizden satın alan kişiler bunları bir yıl süreli kullanıyor. Bir yıl süreli dediğim şu an iki bin yirmi beşteyiz. Aralık sonuna kadar kullanabileceksiniz. Şu an alırsanız bu fiyata. Önümüzdeki ay fiyat sürekli düşer. Yani e, çünkü Aralık ayına doğru gidiyoruz. Ay azaldıkça fiyat azalıyor. E, ondan sonra Aralık ayına geldiğimizde kaç oluyor? İşte dört bin liralara falan düşer herhalde fiyat. üç bin liralara kadar düşecek ama kullanım zamanı azalacak. Yani bir ay kalıyor. Yani ne kadar ekmek o kadar köfte stratejisi. Ee, burada Esoteric Market üzerinde e, Esoteric Market nokta com'dan da girebilirsiniz. Esoteric Market nokta net'ten de girebilirsiniz. Hangisinden girerseniz girin fiyat tek. Ee, bir siteye yönlendiriliyor ee, arkadaşlar. Şimdi buradan alan arkadaşlar bunu özel tanımlamayla kullanıyorlar bu indikatörleri. Ve bizim aynı zamanda e, Telegram grubumuzdaki e, sistemimize bizimle birlikte trade ediyorlar. Bizimle birlikte iletişimdeler. E, onu belirteyim arkadaşlar. İndikatör kesinlikle dışarı kapalı. E, biz dışarı, yani bu tarz stratejilerimizi dışarı açmıyoruz. E, bakın her şeyi size açabilirim. E, hani size zaten ücretsiz grubumda da bilgiler veriyorum. E, ücretsiz olan grubum var, Telegram grubum. Orada da hani size bilgiler veriyorum. Hani boğa geldi, ayı geldi, şöyle olacak, böyle olacak. Ee, ama dediğim gibi arkadaşlar bu tarz şeyler kaldıraç, yani burada profesyonel oyunculuk lazım.
Yani sizin bu konuda ruhsatınız yoksa bu osilatörü kullanma, e, kullanmamalısınız. Para kaybedebilirsiniz. E, dolayısıyla çünkü sadece mantığı izleyin. Dışarıdan izliyorsanız, yani bizi dışarıdan grubumuzda değilseniz sizin ruhsatınız yoktur. Yani dolayısıyla e, bu benim söylediğim strateji sadece aklınıza yatıyorsa, ha harbiden ya ben bunu kullanabilirim. Hani şey gibi bu. E, B M W arabasını tanıtıyorum sana. Yani ya da bir araba tanıtıyorum sana. Almak istersen gel buyur al. E, ruhsatını al, kullan. Yani ama ruhsatsız kullanıma burada kesinlikle izin vermiyoruz arkadaşlar. E, çünkü e, yani senin ehliyetin yok, ruhsatın yok. Araba kullanmamalısın. Yani bu, bu para kaybedersin. Yani kafana göre öyle giremezsin. E, bu konuyla alakalı. E, bu konuda anlayışınıza sığınıyorum. Yoksa sizden e, hani e, kıskandığımdan değil. Bir de likidasyon oranlarını, ben burada umuma açık yayın yaparsam likidasyon oranları patlar. Herkes long girer burada kafasına göre. Bütün Türkiye'nin long, yani bütün traderlar beni dinleyip long girdiğini düşün. Kimse para alamaz. Hepimizi likide ederler. E ben de ekmek parası kazanıyorum. Buradan biz para kazanıyoruz. Ama şimdi niye kendi bindiğim dalı keseyim? Size ben tanıtım yapıyorum. Öncelikle beni izlerken bu kafada olun. Tanıtım. Yani ben bunu buldum. Ha siz daha iyi tradersınızdır. Beni izliyorsunuz. Fikri gelir size de. Başka bir şey bulursunuz. Ha ama seninki farklı taktik, benimki farklı taktik. Yani bu bir fuar gibi düşün yani. Tamam mı? Şu an ben size bunu prezentasyonunu yapıyorum gibi düşünün. Şimdi böyle bir osilatör arkadaşlar bu. Ee, ondan sonra böyle bir osilatör. Sürekli zaman dilimlerinde cirit atmanız gerekiyor. Ee, bu osilatörü e, rahat bir şekilde kullanabilmeniz için. Bu videonun altına link bırakacağım. Ee, Mayıs ayından Aralık sonuna kadar gelmek isteyen arkadaşlar. Aralık sonuna kadar hala iki bin yirmi beş grubumuz devam ediyor. Ee, Aralık sonunda iki bin yirmi altı grubumuz açılacak. Ee, orada fiyat tabii ki daha fa- farklı olacak. Ee, on beş bin lira gibi planlıyoruz. Bir yıllık e, olacak. Ee, grubumuz içerisine geldiğinizde Bitcoin, Ethereum, Solana ile ilgili haftalık hangi aksiyonlar ne gün olacak? Bunları astrolojik olarak sizlere bilgi veriyoruz. İndikatör ve osilatörlerimiz var. Herkes oturuyor, kendi alıyor çayını kahvesini. Burada oturduğu yerden para kazanıyor. Yani bu konuya yatkınsan, bilmiyorum ki ben sen şimdi ne iş yapıyorsun. Yani bu konuyu istiyorsan, bu konu sana göre ise gel buyur başım üstünüze. Başım üstüne. Ama arkadaşlar bu konu size cazip gelmiyorsa kesinlikle grubumuza gelmeyin. E çünkü gerek yok. Yani cazip geliyorsa gelin. Bu indikatörler sizin kafanıza yatıyorsa, aa ben bunu kullanırım ya falan dediğiniz yani yerde yani. Önemli olan dediğim gibi ufkunuzu açabilmek. Ee, e, bu noktada kesinlikle biz indikatör satıcısı değiliz. Eğer size dışarıda birisi indikatör milyon kazandırdı gibi açıklamalar yapıyorsa bu yalandır. Ya da kişi çok cahildir, işi bilmiyordur. Hiçbir indikatör kişiye bir milyon dolar kazandırmaz. Bu tarz böyle videolar var. YouTube'da denk geliyor bana.
Yani yani eğer bunu iddia eden olursa, yani milyon dolar kazandıran strateji falan, <laughs> bunu iddia eden olursa bu bir yalancıdır veya cahildir. Bak ya cahilliğine verin ya da ya bilerek yalan söylüyordur. Yani bilmiyordur işi yani. Arkadaşlar iki bin beş yüz benim yazılımcılarım iki bin beş yüz tane yazılım, iki bin beş yüz tane indikatör yazdı. Eğer indikatörle zengin olunsaydı, milyoner olunsaydı benim indikatör yazılımcılarım zaten milyonerdi. Anladınız mı? Yani bu noktada ha tamam iyi para kazanıyoruz ama yani öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani e, osilatör ve indikatör kesinlikle matematiksel veriyi söyler. Hiçbir şekilde e, kesinlik ifade etmez. Astroloji biz kullanmasak indikatörle para kazanamayız. Astroloji indikatörden üstündür. Biz astrolojik verilerin olduğu günlerde indikatörün fake atmadığına net şahidiz, garanti veririz. Astrolojik verilerin yükseleceğim dediği günlerde indikatör asla fake atmaz. Ama onun dışındaki şeylerde indikatörler hiçbir garantimiz yok. Çünkü bu e, indikatördür yani. Matematiksel veriyle çalışıyor. Yani o anda sistem değişir, tak tak her şey biter. Ama benim bu videoda anlattığım, bu osilatörle anlattığım garanti dediğim yerler garantidir. Ama dediğim gibi sen olmadan olayı bilemezsin. Ee, bu noktada ama istatistik olarak bu videoyu dinleyen grubumdaki arkadaşlar geçmişe dönük indikatör alıp ge- geçmişe dönük test etsinler. Baksınlar, görecekler ki her zaman tüm uyumsuzluklar net şekilde çalışmış. Yani sadece tek problem var. Ee, dediğim gibi bu burada inerken e, tabi strestesin. Burada bir mal topluyor ama daha bir tane daha çakacak mı diye e, emin değilsin. Yani tamam mı? E, tabi gel hadi işleme gir. Yani şimdi değil mi? E, yani biz burada bu gibi durumlarda, uyumsuzluklarda en az bir tanesini almasını bekliyoruz. Yani geldi uyumsuzluk, geldi uyumsuzluk. Böyle de bir tane, böyle de çakabilir yani. Yapmaya devam edebilir, anladın mı? Tamam, ben garanti veriyorum. Uyumsuzluk çalışacak. Ama ne zaman çalışacak? Şu uyumsuzlukta şu hareketi beklemen gerekiyor. Bakın geldi geldi tak yaptı bak. Şurası senin giriş yerin, tamam mı? Bakın. Çünkü bilemezsin ki böyle bir tane daha çakabilir sana. Senin bir tane boss'u alman gerekiyor bu uyumsuzlukta. Bir boss alman lazım. Bir boss. En az bir boss. Boss dediğim burası. Yani bir tepe geçmen lazım ki ben uyumsuzlukta tamam bir tepeyi geri aldım. Yani fethedilen, yani bir yeri bir te, geri al, bir dibin üstüne çıkman lazım ki ben dip yükseliyorum diyebileyim yani. Bir uyumsuzlukta dip yükselmeli. Yükselmiyorsa dip yükseltmeyen e, şeye tepe kırmayan bir uyumsuzluk beş para etmez. Fiyat kondisyonu devam edebilir orada aşağıya doğru.
Evet. Bu osilatörümle ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Bundan sonraki videolarda sizlere bunları ikili ve üçlü setuplar halinde anlatacağım. Şu anda size indikatörü sadece tanıtmış oluyorum. Yani indikatör nasıl çalışıyor? Mantığı ne? Temel mantığı ne? İşte sıfırın altı, sıfırın üstü, sıfırın üstü tepe, sıfırın altı dip. Oradaki dip tepe uyumsuzluklarıyla duruma bakıyoruz. Ee, genellikle bu fiyat kondisyonu malın nerede toplandığını, nerede satıldığını gösteriyor. Dediğim gibi fiyat burada çıktı ama burada çıkamadıysa bu bir uyumsuzluk göstergesidir. Daha tepe yaptığı anda hemen direkt bakacaksınız. Örneğin bakın burada bir tepe var. Burada bir tepe var. Yani bu indikatörde şurada bir tepe var değil mi arkadaşlar? Yani ben şimdi bu tepeyle bu tepeyi eşleştirdim. Doğru mu? Şimdi ben bu tepeyle bu tepeyi eşleştirdim. Burada bir tepe var. Burada bir tepe düşüyorsa eğer bu bir uyumsuzluk tepesidir. Yani tepeyi yaptığı an bana burada bunu kondisyon olarak ortaya koymalı. Aksi halde böyle gidersiniz aşağıya. Tamam mı? Yani fiyat aşağıya doğru akmaya başlar. Ee, sıfırın altında yani kendini sıfırladığım uyumsuzluğu tekrar deneyebilir. Bakın sıfırlamış kendini. Tekrar deniyor. Bakın tekrar uyumsuzluk. Tekrar tepe yaptı ama e, tekrar uyumsuz bir tepe sergiledi. Yani fiyat bir tane daha dip yapmak istiyor. E, ve bakın geliyor burada. E, burada da bakın geçiyor burayı ama burayı geçemiyor bu sefer. Hala tepe uyumsuzluğu var. Bakın dip uyumsuzluğu burada aynı zamanda dip uyumsuzluğu da yapmaya devam ediyor. Yani sen her bir tepe oluşunda hemen geçtiğimiz tepe fiyat kondisyonuna burayı geçtiğimiz şekilde bakman gerekiyor arkadaşım. Tamam mı? Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum. İyi ki varsınız. Bol bereketli kazançlar dilerim.